Kış geldi sanırım, çok ara... O, ne oluyor lan oğlum? Kim saldırıyor? Kim ateş ediyor? Ne oluyor lan? Neden ateş ediyorsunuz?
Oğlum çok yemişim herhalde. Şişko oldum.
Bu ne ya? Ben nasıl bir oyuna girdim? Birisi bana burada neler olduğunu anlatabilir mi? Ee, ablacığım selamlar, nasılsın? Kız ne oldu? Ee, beni bırakır mısın? Yuttun lan beni. Oha, beni nasıl yuttun? Şurada tükürür müsün ablacığım beni? Ee, ne yapıyorsun? Karşıya... Ah! Oğlum ne yaptı lan? Beni tükürdü, buraya fırlattı. Ne yapıyorsun? Aa, bir şey diyeceğim. Yoksa biz bununla ortak mıyız? Şöyle E'ye basayım, yanıma mı geliyor? Bakayım bir. Vallahi yanıma geldi. Arkadaşlar birbirimizi yiyerek herhalde bölümleri geçeceğiz. <laughs> Ha! Oyun var ya, çok saçma bir şeye benziyor. Şuradan atlayalım arkadaşlar. Ben mavi olduğum için atlayabiliyor mu? Bakayım bir şöyle. Hop geçtim geçtim geçtim. Evet, ben mavi olduğum için geçebildim arkadaşlar. Benim ortam nerede? Ortam nerede? Kız sen misin benim ortam? Yo, bu değil. Anam benim ortak aşağıda kaldı. Geçemiyor mu? <laughs> Oğlum zıplayamıyor la. Dur dur geldim. Seni benim geçirmem lazım herhalde. Şöyle gel. Hop. Abi oğlum kız sen ne kadar kilolusun lan, kocaman oldum ben böyle. <laughs> Şöyle zıplayalım. Abi ben çok yoruldum ama. Oğlum ya çok komik olmadım mı? <laughs> Hemen de yut, hemen de yut. Aa, burası kırmızı olduğu için onun geçmesi lazım. Tamamdır. Ee, lütfen birazcık yavaşlat. Lütfen birazcık yavaşlat. Oğlum kafam sürtülüyor. Birazcık yavaş atar mısın? Bence var ya çok iyi ikili olduk. Sonuna kadar gideriz diye düşünüyorum. Şöyle çağıralım hemen. Bir önce bölümlere bakalım. Beni yeme. Beni yeme. Hemen beni yeme ya. Hemen alıyor atıyor arkadaş ya. Nereye götürüyorsun? Dur bir saniye. Yavaş git, yavaş git. Aşağı düşeceğiz. Vallahi aşağı düşeceğiz. Abo yine karşıya fırlat. Oğlum. Duvara niye fırlattı beni ya? Beni yiyor tükürüyor, yiyor tükürüyor. Bir de ben seni yiyeceğim. Şuna bak, dombik oldum. <laughs> O ne lan? Hemen kardeşimizi karşıya geçirelim şurada. Maviden ben geçebiliyorum arkadaşlar. Şimdi karşıya geçtikten sonra kırmızıdan onun geçmesi lazım. Şöyle tükürelim şurada kenarda bir yerde. Hop ben çıkamıyorum gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle şuraya doğru tükürelim. <laughs> Oğlum nasıl tükürüyorum ya. Gel beni al bakalım. Yavaş zıpla. Yavaş zıpla kız. Oğlum içeride sarsılıyor. Tamam burası güzel. Burası güzel. Burada bırak şöyle hediyelerin olduğu yere doğru yumuşak zemin at. Yumuşak zemine. Karşıya atma. Karşıya at. Oğlum duvara niye atıyorsun ya? Kafam sıkıştı. Gel buraya. Gel buraya kaçma. Bak kaçıyor. Kaçamazsın benden. Hop yerim seni. Yedim arkadaşlar. Hazır yemişken bir de video başlangıcı yapalım. Arkadaşlar bu videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kilolu Babi oyunun sonuna kadar gitmeye çalışacak. <laughs> Şu anda otuz iki metredeyiz. Devam edelim. Şuradan kızı karşıya fırlatalım arkadaşlar. Bu kızlar nereden geldiyse ortak olduk vallahi, gayet de güzel gidiyoruz arkadaşlar. Hızlı hızlı hareket ediyoruz. Şöyle bir de çağırırsa çok sevineceğim. Hızlı bir şekilde çağırır mısın kardeşim beni? Hoppa çağırdı, tamamdır. Şuradan yavaş yavaş çıkart beni. Hop çok güzel. Oğlum içim dışıma çıktı ya. Tamam bırak beni. Şurada bir tükürür müsün ablacığım? Ablacığım aşağı atlama sakın. Aşağı atlama. A aşağı atladı ya. Tamam tamam şurada tükür bari. Şurada mavi. Tamam oğlum kardan adam var. Onun üstüne atsana ya. Niye duvar atıyorsun? Aa. Ne oldu lan? Bir daha taklattım. Şu anda oyunda değişik değişik hareketler yapıyorum. Hemen yiyelim arkadaşlar. Şuradan çıkmam lazım. Oyun sonunda ne var çok merak ediyorum. Burada bir tane kırmızı yol var. Kızın gitmesi lazım herhalde. Şurada bir tane buton var. Butonu ne yapacağız ki? Ben şuraya bırakayım arkadaşlar. Şöyle butona basalım bir. A, a, o. <clears throat> Ee, arkadaşlar çok yemişim de kusura bakmayın. O neydi lan öyle? Basma kız, basma basma.
Ee, bana bir şeyler oluyor. La oğlum pıtladıktan sonra içine alma bari. Bırak beni. Ee, çok kötü. Nefessiz kaldım. Allah'tan bıraktı valla. Hemen şöyle çağıralım arkadaşlar buraya. Oo. Gittikçe profesyonel hale geldik. Hemen yudu verdiğim şuradan geçmem lazım herhalde arkadaşlar. Tamamdır. Şöyle geçelim. Hoplayıver çekirge. Zıplayıver çekirge. Hop şuradan geldik geldik geldik. Süper oldu arkadaşlar. Şimdi karşıya iyi atmam lazım bunu. Hazırsan tükürüyorum. Hop. Puh. Tükürdüm. Tüküremedim. Tükürdüm. Şimdi tükürdüm. Yavaş gitti. Ne oluyor lan? Oyun buga girdi. Kardeşim al beni. Al beni. Al beni. Lütfen yer misin beni? Ha? Geçelim köprüyü. Çok güzel. Çok güzel. Tamam, buradan beni karşıya fırlatabilirsin artık. Hop geliyorum geliyorum. Burası yüksekmiş arkadaşlar. Çok güzel geldim. Vallahi gerçekten çok güzel düşürdü. Bir anam ne oldu lan? Oğlum aşağı düştüm. E, ablacığım. Alo, beni çağırabilir misin? Oh be, çağırdı. <laughs> Tamamdır, şimdi beni yuduver ve birazcık daha yavaş tükür lütfen. Ha, yut beni, yut beni. Yutsana kız. Ha, tamamdır. Şimdi yavaş yavaş tükür. Yavaş, hoppa, tamamdır. Şimdi güzel düştük arkadaşlar. Şuradan gidelim hemen, kızı da çağıralım. Çok güzel. Şuradan E'ye basalım. Gel bakalım yanıma. Seni çıkartmam lazım yukarı doğru. Hop, neredesin lan? Geldin mi? Tamam o, oğlum sen almayacaksın. Sen almayacaksın benim. Tükürür müsün Allah aşkına ya? Ben alacaktım seni. Aa, o alacakmış. Tamam, doğru arkadaşlar. O kırmızılardan o çıkıyordu çünkü. Ama bir anda bırakıyorsun ya. Bir anda bırakıyorsun. Kafama şeker çarptı. Bir şey değil mi? Bu oyunu bitirdikten sonra ne beyin kalacak ne bir şey kalacak. Her yere çarpıyoruz çünkü. Birazcık kilo da bana yakıştı ha. Şimdi şuradan çıkalım arkadaşlar mavi yerlerden. Hoppala hoppala. Şuradan da atlayalım. Dur kız, içeride bak kıpırdanıyor kıpırdanıyor. Kıpırdanma lütfen. Şuradan da geçelim arkadaşlar. Buradan karşıya atmamız lazım ama karşıya atamayacağız. Buraya düşmemiz için şu araya fırlatalım. Araya sıkışsın. <laughs> Arkadaşlar attım, araya sıkıştı. Tamam gel bakalım, al beni. Şimdi güzel güzel karşıya geçmen lazım. Hadi kız gitsene. Hop şuradan da atla bakalım, tamamdır. Karşıya fırlatma sakın beni. Oğlum aşağı düşerse var ya bir daha çıkması lazım. Hoppa geçti. Helal olsun kardeşim. Şimdi beni karşıya mı fırlatacak? Aa geliyorum geliyorum. Arkadaş geldim. Vallahi geldim arkadaşlar. Şöyle çağıralım. Hop gel bakalım. Bu sefer benim seni yemem lazım herhalde. Yo oradan sen mi geçeceksin? Yok ben geçeceğim. Tamamdır. Buradan geçtim arkadaşlar. O kadar zıpladık hopladık. Hala daha seksen dokuz metredeyiz ya. Daha nereye doğru çıkmamız lazım ki bizim acaba? Şuradan da aradan attım. Kalksana kız, bayıldı mı bu? Tamam bayılmamış arkadaşlar. Bindi aldı. Şimdi şuradan karşıya doğru geçsin. Hop geldik geldik geldik. Düşme sakın düşme aşağı. Vallahi başta başta bak zorunda kalırız. E şimdi ne yapacağız? Oğlum Allah vallahi aşağı fırlatıyor sandım. Hop kaçma bir yere. Yakalarım. Arkadaşlar kaçmaya çalışıyordu. Şuradan maviden geçelim. Oğlum yoruldum ya. Vallahi var ya kilolu kilolu zıplayamıyorum. Şuradan da atlayayım. Anam çok yoruldum. Çok yoruldum. Oğlum vallahi gidemeyeceğim ya. Dayanamayacağım. Abi gerçekten çok yoruldum. Arkadaşlar ben burada dinlerken videoyu like atmayı unutmayın. Bak buraya kadar izlediyseniz lütfen like atın. O zaman gidebiliriz. Bak ya bir yerde çatışma matışma oluyor. Bomba bomba atıyorlar. Nerede oluyor bilmiyorum arkadaşlar. Acaba oyunun sonunda mı? Çok merak ettiğim. Şuradan bırakalım arkadaşımızı. Nedir lan? O, oğlum içindeymiş ya zaten. <laughs> Burayı beraber geçebiliriz. Hoppa attım arkadaşlar. Aşağı düştü mü? Düşmedi. Tamamdır. Artık köprüden geçebiliriz. Hop şöyle geçelim karşıya doğru. Şimdi kırmızı yer geldi. O zaman senin beni almam lazım herhalde. Ee, kardeşim alır mısın beni? Diyor bir saniye ben seni fırlatayım aşağı düşmesin inşallah. Hoppa attım. Çok güzel. Tamamdır. Çağır bakalım beni. <laughs> Oğlum çok güzel gidiyoruz arkadaşlar şu anda. Hop çağır çağır çağır. Çağırsana. Ha tamamdır. Şimdi alabilirsin beni. Abo yanlışlıkla kızı yuttum. Ne yapsam ki? Ee, e, yanlışlıkla yuttum. Ben buradan çıkamıyorum. O zaman seni fırlatayım. Ana aşağı düştü la kız.
Abo Tanrı uçtu. <laughs> Arkadaşım kusura bakma. Dur bir saniye şurada çağırayım arkadaşlar. Yanlışlıkla aşağı attım. Ee, tamam kardeşim kusura bakma. Tamam bir saniye. Sa sakin. Nereye yap? Ne yapıyorsun? Beni aşağı atma. Lütfen beni aşağı atma. Kenarda bırakır mısın? Tamamdır. Sakin ol sakin ol. Ben yanlışlıkla attım seni. Lütfen abicim bak oradan alıyorsun buraya atıyorsun. Neden böyle yapıyorsun? Tamam ablacığım. Beni aldıktan sonra yukarı çık. İlla beni aşağı atacaksın değil mi? Şuna bak ya, beni de aşağı fırlattı. Sevgili arkadaşım beni lütfen yukarı çeker misin? Tamam özür dilerim. Tamam çekti. Gel gel gel. Buradan gitmemiz lazım. Oğlum ya bu kadınlar da kızdırmaya gelmiyor. Gel bakalım beni al. Şuradan yavaş yavaş çıkalım lütfen. Tamam barıştık barıştık. Ne olur oğlum atma atma beni atma. Ha çıkıyor mu? Çıktı. Vallahi çıkıyor arkadaşlar. Hop çıktı çıktı çıktı. Bakalım nereye çıktı? yüz metreye geldik. Oo yüz metreye bir de kapı yapmışlar. Çok iyi. Oyunun sonu nerede ki acaba? Ee, bir saniye alma beni, ağzına alma. Oğlum ya alıp alıp fırlatıyor. Vallahi var ya öleceğim, yemin ediyorum öleceğim ya. Tamam gel bir. Ah öldüm. Vallahi öldüm. Tamam tamam lütfen gelme ya. Ha, anam beni alıp duruyor ya bu. Şurada hediyeler falan var. Karşıya geçmemiz lazım. Hemen geçelim arkadaşlar. Yutalım. Şuradan şöyle yavaş yavaş atlayalım. Hoppa hoppa çok güzel gidiyoruz. Şimdi karşıya fırlatmam lazım herhalde. Dur bir saniye düzgün durmam lazım. Allah'ım duramıyorum ki, aşağı düşeceğim şimdi. Şöyle duralım duralım duralım. Hemen karşıya doğru fırlatayım arkadaşlar. Hoppa fırlattım. Doğru yere mi gittik? Oğlum sen beni niye alıyorsun ya? Tamamdır. Beni aldığına göre artık bu geçebilir buradan. Hoppa zıplayalım zıplayalım. Arkadaşlar bayağı bir yukarı çıktık herhalde. Lütfen yavaş in. Aşağıda ne olduğunu bilmiyoruz. Anam kırıldı. Kırıldı. Oh aşağı indik. Oğlum ya bir yavaş insene. Niye hızlı hızlı iniyorsun ki? Burası neymiş böyle ya? Mağaraya geldik herhalde. Beni bırakman lazım. Öbür tarafa doğru. Hah tamamdır. Şöyle bırak arkadaşlar. Vallahi kafa mafa beyin kalmadı arkadaşlar. Her tarafım kırıldı. Şunu alalım şöyle. Şuradan mavi yerlerden çıkalım şimdi. Yavaş yavaş atlayalım. Aşağı düşmek istemiyorum. Hop şuradan da zıplayalım. Şuradan da zıplayalım. Tamamdır. Buraya da geçtik arkadaşlar. Şuradan geldiğimize göre artık karşıya fırlatabilirim. Fırlatıyorum. Dikkat et kendine. Hoppa gönderdim. Sanırım öbür tarafa doğru gidip beni çağıracak arkadaşlar. Aferin gayet güzel oynuyor ha. Hoppa çağır beni kardeşim. Geliyorum geliyorum. Döndüm geldim. <laughs> Oğlum ilk başta gördüğüm zaman seni noob sanmıştım ama helal olsun kardeşim benim. Şuradan alalım arkadaşlar. Şimdi benim yukarı doğru çıkmam lazım. Şöyle zıplaya zıplaya çıkalım. Çok güzel. Hop şuradan da atlayalım. Tamamdır. Buradan benim mi geçmem lazım? Evet ben geçtim arkadaşlar. Şu anda aklımda deli sorular var. Bu oyun kaç metrede bitiyor acaba? Şu anda yüz elli metreye kadar geldik arkadaşlar. Eğer biten birisi biliyorsa lütfen bana söyleyebilir mi? Şuradan da zıplatalım vallahi. Çıkıyoruz çıkıyoruz bitmiyor oyun. Tamamdır. Burada kırmızı beni yutman lazım. Yuduver yuduver yuduver. Hop al bakalım. Şimdi geçebiliriz arkadaşlar. Oo aşağısı çok yüksekmiş. Oğlum yavaş git yavaş git. Oğlum zıplarken dikkat etsene. Neden dikkat etmiyorsun? Anam düşeceğiz aşağı düşeceğiz. Oh be sonunda geldik arkadaşlar. İyi geldik ama ha. Fırlat karşıya fırlat. Hop geliyorum. Süper oldu. Gel bakalım sen de. Tamamdır. Şimdi nereye gidiyoruz? Buradan karşıya gitmemiz lazım. Kız nereye gidiyorsun? Oo yolu biliyor herhalde arkadaşlar. Tamamdır hemen kızı takip edelim. Oo arkada bir tane gizli geçit var. Aferin kız vallahi yolu biliyormuş herhalde. Şöyle gidelim arkasından arkadaşlar. Oh. Bu iki kişilik hobileri bilen birisiyle oynamak mükemmel bir şey arkadaşlar. Şöyle geçelim. Geldik geldik geldik. Ne, nereye geldik? Nereye geldik kız? Nereye geldik? Lan oğlum yanlış yere mi geldin ya? Boştan yere getirdin bizi buraya.
Ben de sanıyorum ki yolu biliyor ama bilmiyormuş. Arkandan gelirken böyle konuşurum. Sinir oldum ya. Şuna bak. Boşuna yine buraya kadar geldik. Neden böyle yaptın ki?
Gel bak buradan geçmemiz lazım. Sabahtan beri bir sağa gidiyorum bir sola gidiyorum. Buradan geçmemiz lazım. Aa şimdi o orada kaldı. Biz onu nasıl alacağız arkadaşlar? Benim mi almam lazım herhalde? E nereye gittin? Nereye gittin kız? Saklambaç mı oynuyorsun? Aa aşağı falan mı düştü ki? Bakayım bir arkadaşlar aşağıda düşmüş. Aa vallahi bırak gitti beni. Anam gidemezsin. Lütfen gidemezsin. Ne güzel gidiyorduk ya. yüz kırk beş metreye gelmiştik. Arkadaşlar ah şurada sarı bir şey var. Oradan çağırabiliyoruz mu? İnşallah çağırabiliyorumdur. Bakayım bir. Geldi.
<laughs> Arkadaşlar vallahi çağırdı. Gel buraya, kaçma kaçma kaçma. Sonuna kadar gitmemiz lazım. Şuradan şimdi bununla beraber geçmem lazım arkadaşlar. Hop geçtik, süper oldu. Şuradan da çıkalım. Şimdi karşı tarafa fırlatmam lazım arkadaşlar. Onun da beni oradan çağırması lazım. Hanımefendi beni çağırır mısınız? Karşı tarafa geçmem lazım. Lütfen hadi bakalım, çağır çağır. Hop geldik arkadaşlar. Şimdi şuradan karşıya geçmemiz lazım. Şöyle alalım bir daha. Kafa... Kafam sıkıştı. Ha gayret, buraya da geçeceğiz. Daha var ya yüz elli metrede kaldık arkadaşlar. Bir türlü geçemiyoruz. Şöyle çıkalım çıkalım çıkalım. Şuradan fırlatalım. Hop beraber gittik ya arkadaş. Beni beraber niye alıyorsun? Tamam buradan da sen beni fırlat. Düzgün çapraz at. <laughs> Bak ya aşağı attı beni. Lütfen birazcık sakin olabilir miyiz? Tamam gel güzelce ne? Bak ya sen almayacaksın arkadaşım. Tamam güzel güzel geç, güzel güzel geç lütfen lütfen düşme aşağıya. Oh be sonunda geçtik arkadaşlar burayı. Şimdi nereye geldik bakayım, bir köprü var. Köprüden götürecek beni herhalde. Tamam götür kardeşim, güzel. Nereye götürdüğünü bilmiyorum ama find your way diyor. Yolunu bul diyor. Nereden bulacaksın ki? Burası ne lan böyle? Allah parçalaya parçalaya gidiyor. Güzel. Ha hayret buradan da çıkacağız. Şuraya da kes. Tamamdır. Oh be sonunda çıktık arkadaşlar. Sabahtan beri labirentin içindeyiz. Nereye geldik? Böyle aa, yukarı çıkmamız lazım. Güzel güzel. Tamam fırlat beni bakalım. Fırlat, aşağı düşmek istemiyorum. Hoppa tamamdır süper. Hemen çağıralım. Ondan sonra çağırdıktan sonra da yiyelim arkadaşlar. Şuradan çıkmam gerekiyor çünkü. Hoplayalım hoplayalım. Çok güzel. Tamamdır. Buradan da geçtik. Şimdi nereye gidiyoruz? Karşıya fırlatmam lazım seni. Hop buradan da fırlatalım. Arkadaş bir türlü bitiremedik ya oyunu. Çağır beni. Çağır beni. Çok az kaldı. Çağırsana kız. Hah tamamdır, çağırdı arkadaşlar. Şuradan nereye gidiyorsun? Dur bir yere gitme. Bir yere gitme kardeşim. Buradan karşıya geçmemiz lazım. Ben atacağım seni. Şuradan e, gelmiyor. Ben de oraya gidemiyorum. O zaman ne yapayım? Şuradan çağırayım arkadaşlar. <laughs> Tamam E'ye basalım. Hop yanıma geldi. Hemen kapalım arkadaşlar. Şimdi karşıya gidip öbür tarafa atmam lazım. Şuradan fırlatalım. Geliyor geliyor geliyor. Geldi. Bak beni de aldı ya. Allah düştük aşağı düştük. Vallahi düştük. Oğlum nereye düştük lan biz? Abi kaç kilometre aşağı düştük. Ee ikimiz birden mi düştük? Vallahi ikimiz birden düştük herhalde. Bakayım o da burada. Ben de buradayım. Yukarı nasıl çıkacağız? Kız sen niye geldin yukarı? Ah kayboldu. Gitti. Anam beni bırakıp gitti. Renklerim de soldu. Oğlum ya ne güzel oynuyorduk. Neden gittin ki? Arkadaşım sesim geliyor mu? Lütfen gelir misin? Burada tek başıma kaldım. Sen olmazsan ben çıkamam. <laughs> Anam boştan yere oynadık arkadaşlar sabahtan beri ya. Kız gitti oyundan çıktı. Ben de burada kaldım tek başıma. Sağıma bakayım kimse var mı? Soluma bakayım kimse var mı? Kimse yok arkadaşlar. Hepsi başka yerde. Onun için artık videonun sonuna gelmiş bulunuyoruz lan. Ne güzel çıkıyordu arkadaşlar. Neyse yapacak bir şey yok arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Babi oyunda, her şey yolunda, eğlence dorukta, milyon olunca. Her şey sizinle, her şey sayenizde, Babi oyunda, kocaman ailemizde. Anam.